Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir araç alma serüveniyle inşallah karşınızda olacağız. Normalde biliyorsunuz ki araç alma serüvenlerimizi gün ışırken yaparız ki notere de yetişebilelim, ekspertize de yetişebilelim. Ama bu araçtaki durum şu şekilde. Araç sahibi çalışıyor. Araç sahibi gün içinde çalıştığı için arabaya bakmak istiyorsanız akşam 8'den sonra gelirseniz benim işim bitiyor dedi. Biz de tabii ki de onun bu durumuna saygı gösteriyoruz ve akşam 8'den sonra arabaya bakacağız. Eğer araba hoşumuza giderse bir kaporasını veririz. Ondan sonra ekspertiz falan diğer serüvenler yarına kalacak. Aracımız arkadaşlar Ford Focus 2008 model G modeli. Yani istenen para 170 bin civarındaki biz 160-150 bandını almayı planlıyoruz. Çünkü araba dediğim gibi 2008 çok da temiz bir araba değil. Yani çok temiz olmayan arabalar bildiğiniz gibi artık 150 bin liradan başlıyor. Biz başlangıç fiyatına alırsak bu arabadan birazcık ekmek yemeyi umuyoruz. Yani 170'e 180'e biz satarsak aradaki 30-40 lirada çok fazla para bağlamadığımız bir arabada bence iyi bir gelir olur. Şimdi arkadaşlar lafı fazla uzatmayacağım. Gelin hep beraber Şirin Evler'e gidelim ve Ford Focus'a bakalım. Navigasyona gerek yok. Menfaati olan bulur zaten. Şimdi yolumuza çıktık. Şöyle göstereyim, saat 9'a yaklaştı. Yani arabaya bak 10, 11, 12 civarı bir bitişi olur büyük ihtimalle. Yani demem o ki ticaretin tamamı bugün de yetişmeyecek. Araba 2008 olmasından mütevellit tabii ki de biraz haşat. Ben bunun farklı bir durumunu zaten beklemiyorum. Bu paralara emin olun ki ancak haşat araba alabiliyorsunuz. Amacımız bu arabayı 150 bin bandında kapatmak. Açık konuşayım. Arabanın satar fiyatı şu an benim kontrol ettiğim piyasaya göre 180 bandında bir satar fiyatı var. Yani 180'in biz kaç para aşağısında alırsak o kadar para kazanmış olacağız. Yani benim gönlümden geçen 150 ama 160 da tabii ki de kurtarır. 165 de kurtarır. 170 ve sonrası için açıkçası değmez. Çünkü arabanın sigortasını yapacaksınız. İşte bakın saat kaç olmuş, arabaya bakmaya gidiyoruz. Yani bu işi yapıyoruz. Bizim de para kazanmamız gerekiyor. Umarım araç sahibinin dediği gibidir. Umarım pazarlıkta anlaşırız. Daha önce araç sahibiyle herhangi bir pazarlık yapmadım. Ya gel anlaşırız tarzında bir konuşma geçti. Biz de gidiyoruz bakalım gerçekten anlaşabilecek miyiz? Ama ben abimizin diyeyim samimiyetine inanıyorum. Gerçekten bize yardımcı olacağını en azından konuşurken hissettirdi. Tabii yaklaşınca da araç sahibini bir daha arayacağız. Aracın başında görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar az önce şu arkadaki Yunuslar, şu an yanında göreceğiniz polis abilerimiz bizi çevirdiler. Arabayı aradılar, üzerimizi aradılar. Yani araba eşkal diye de camlarda siyah film var diye de dışarıya öyle bir vibe veriyor muyuz bilmiyorum. Ama bayağı arabayı didik didik ettiler. Arabanın aküsünü o tarafa kadar çıkarttılar. Herhalde tabii ki de bir ihbar bir şey almışlardır. Görevlerini yapıyorlardır polis abilerimiz. Onlara da hayırlı görevler diyorum. Başımdan da ilk defa böyle bir şey geçiyor. İlk defa Yunuslar beni çevirip üzerimi falan aradı. Size de paylaşmış olayım.
Efendim?
Alo Mustafa hocam. Bu yol tarifi için seni tekrar rahatsız ettim de. Tamam, Şirin Evler'deyiz.
Ben
Attığın konumun oradayız. Tam olarak bir yer söyle, önüne gelelim.
Gündoğdu kafe var Çavuşpaşa Caddesi üzerinde.
Gündoğdu Kafe, Çavuşpaşa Caddesi üzerinde.
Evet. Evet.
Osman biliyor muyuz orayı?
Ben biliyorum orayı.
Tamam, Osman biliyormuş.
Tamam, o sokaktan aşağı doğru inin.
Tamam, orada
Ben zaten hemen orada.
araç başında mısınız şu an?
Evet.
Hocam bir şey rica edeceğim. Şirinevler'deyiz ya, çok kalabalık. Yani araç çekimini yapabileceğimiz sakin bir yere gitme şansımız var mı acaba?
Var var, sorun yok, sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi akşamlar diyorum şimdi.
İyi akşamlar.
Arkadaşlar şimdi araç sahibiyle konuştuk. Araca bakmaya gideceğiz. Bilmiyorum, bugün içimde bir enerji var. Bu arabayı alacakmışız gibi geliyor. Yani içime ne zaman böyle bir enerji doğsa arabayı alıyoruz. Hiç kaybetmedim şu ana kadar bu histen. Bakalım. İnşallah araba istediğimiz gibidir. İstediğimiz parayı alırız. Ya Emirhan gelene kadar birkaç tane seri araç ticareti yapıp şöyle güzel bir para yapıp Emirhan'a ya kardeşim yani şöyle bir para yap. Yani al buradan yolunu. Yeni evlenmişsin. Al hadi cebine şunu sıkıştırayım demek istiyorum açıkçası. O yüzden biraz daha Emirhan'ın yokluğunda biraz daha çabalayacağım. Biraz daha koşturacağım. Sizlerle de bu videoları paylaşmış olacağım. Arkadaşlar şimdi aracın başına geldik. Mustafa sağ olsun her konuda bize yardımcı oldu.
Ne demek?
Araban kaç modelde öncelikle?
2008 model. Ford, evet.
2008 model.
Gia serisi.
Full mu araç?
Evet. 2008'in en dolu paketi.
Bu en dolu paketi.
Evet. Sunroof hariç her şeyi var.
Şöyle aracın anahtarını da size göstereyim arkadaşlar. Aracımızın yedek anahtarı duruyor mu?
Duruyor duruyor. Hepsi var.
Ne güzel. Şimdi arabaya bakacağım. Videoya başlamadan önce şöyle söyleyeyim sana. Arabanda şu var bu var dersem seni irite eder mi ya da rahatsız eder mi?
Yok, hiçbir problem yok. Her şey objektif bir şekilde söylüyor.
Eyvallah. Arabanın hata boyası nedir?
Bildiğim kadarıyla bizdeyken park halinde bir kazası oldu. Ön tarafında.
Buradan mı?
Evet.
Çamurluktan.
Evet.
Sadece görünen hasar mı var yoksa?
Görünen hasar. Başka bir şey yok.
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Arabanın burada davlumbazı şişirmişiz biraz.
Evet.
Şu şekilde araba şişmiş. Önde de tabi çamurluk ve tamponu kapsayan bir kazamız var.
Aynen.
Dişlerin sağlam ama dişleri kırmamışsın.
Yok, onlarda bir sıkıntı yok. Sadece park halinde vurup kaçmışlar.
Peki hata boya ne durumda?
Arka kapılarda boya var.
Arka kapıların ikisinde de mi boya var?
Evet, ikisinde de var.
Arkadaşlar gece çekim yapıyoruz. Sizin burada affınıza sığınıyorum. Kapılarda boya var dedin değil mi?
Dış tarafında var.
Kapımız yerinden sökülmemiş arkadaşlar. Değişme durumu söz konusu değil. Tabi arabada biraz pis. Sadece dışarıdan lokal mi tamamıyla bir boya var mı yoksa?
Lokal boya yok. Tamamen evet.
Lokal boya mı var? Nereden nereye gösterebilir misin elini? Bel altı mı?
Aynen.
Aşağı doğru.
Üst taraf.
Bu arada burayı da sağlam bir anahtar bastırmışlar ha. Şu şekilde göstereyim.
Mahalle biraz sıkıntılı.
Evet, mahallede olunca böyle oluyor. Şu an arabanın kaportasına da bir genel olarak baktım. Yani Mustafa yanlış anlamazsan haşat diyebilirim. Evet, haşat biraz. Bir bakalım. Arabanın yine arka çamurluğunda boyamız atmış. Bura zaten boyanmış. Bu parça da boyalı, belki biliyorsundur bilmiyorsundur. Net şekilde arka çamurluğunda boyalı olduğunu sana söyleyebilirim. Zaten tamponun bir dişlisini kırmışsın. Tamponda yine görünen hasar var. Arabanı döneceğim bak, bunları söylüyorum diye umarım kötü olmayız.
Yok yok.
Sadece gördüklerimi söylüyorum. Bagaj kapağının üstünde güneş yanıklarım var. Boyasını kaldırmış. Bagaj kapağı zaten boyalı. Evet bakıyoruz. Tabii yine burada bir görünen hasarımız var. Park sensörlerimiz var. Çalışıyor mu?
Çalışıyor hepsi.
Çok güzel.
Çalışmayan aksamı yok.
Stoplar güzel ama stoplarda bir solma yok. Bunlar arkadaşlar ne biliyor musunuz? Kuş pisliği. Kuş pisliği arabanın üzerinde çok uzun zaman kalırsa içindeki asit aynı şekilde böyle boyayı yakar ve bu şekilde görüntüler oluyor. Bunların önüne nasıl geçersiniz?
Hemen Bella Car Care'e gidersiniz. Bir seramik kaplama yaptırırsınız. Şu aşağıdan çıkan numaradan Bella Car Care'de bir seramik kaplama yaptırırsınız. Bunların önüne geçersiniz. Arabanın devamında arkadaşlar bu kapıya boyalı demek isterdim. Ama kapı artık beni boyayın diye yalvarırcasına şu şekilde göstereyim. Kapı arkadaşlar beni boyayın diyor. Üzerinde hiç boya kalmamış. Bakın şu şekilde göstereyim. Gece ne kadar görebileceksiniz bilmiyorum ama bakın boyasının olması gerektiği renk kapının rengi. Bu kapının bu arada boyası orijinal. Bu kapı orijinal değil mi? İşte orijinal olmasa keşke. Çünkü ben alır almaz ilk işim bu kapıyı boyatacağım.
Biz orijinalliği bozulmasın diye çok boyatma taraftarı olmadık.
Tabii kapının altından ufak tefek taş izleri falan var. Araba 2008 model arkadaşlar. Bunları böyle söylüyorum. Olur yani bu kadar. Evet, yine arabamızın ön tarafında da birazcık bir acemi şoförlük söz konusu sanki.
Yok, şoförlükten değil de vur kaç olayı.
Mahalle diyelim. Evet. Arabada arkadaşlar çelik jant var. Lastiklerimiz orta iyi diyebilirim. Yani dişlileri var. Şu şekilde göstereyim. Lastik markamız Lassa. Çok çok A sınıfı bir marka değil ama en azından lastikler kötü durumda değil. En önemli kısımlardan biri kaput. Bir kaputu hep beraber inceleyeceğiz sizde. Kaput boyalı değil mi?
Bildiğim kadarıyla değil.
Biliyorsunuz Ford'larda kaput bu şekilde açılıyor. Evet. Yani asıl bu arabanın alınıp alınmayacağını gösterecek kısım arkadaşlar kaput arkası. Hep beraber bakalım. Şimdi arabamızın kaputunda herhangi bir sökme takma işlemi yok. İddiamız da kaputun orijinal olduğu yönünde. Tabii ki de bunu detaylı bir ekspertiz raporunda öğreniriz. Ama kaputta değişen olmadığını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Şu şekilde göstereyim. Fabrikanın orijinal çokomastikleri hala yerinde. Arabamızın şasisine, kulesine, podyesine kadar giren bir işlem söz konusu değil. Arabamızın direkleri de sapasağlam duruyor. Bak buraya kadar çok güzel. Evet, yine aynı şekilde bakıyorum. Hiçbir şekilde vida girmemiş. Bakın olması gerektiği gibi kıvrımlar yerli yerinde. Çok güzel. Arabayı çalıştırma şansı var mı?
Tabii.
Herhangi bir sıkıntı yok podyalarda da. Arabamız 1.6 dizel, 110 beygir güç üretiyor. Bildiğin motorunda, yürüyen aksamında bir sıkıntı var mı?
Yok, hiçbir problem yok. 5 seneden beri kullanıyoruz. Sıkıntısız bir şekilde bindik biz.
Şanzımanında bildiğin bir arıza var mı?
Yok yok. Motor mekanik olarak sağlam.
Motor mekanik olarak şu para sana çıkar dediğim bir şey.
Yok, hiçbir şey.
Muayenesi ne kadar vardı?
Bir sene daha var.
Bir senede daha var. Araba dizel arkadaşlar bu arada. Şu an dinlediğimiz şey arkadaşlar motorun bir tembelleşme, aptallaşma yapıp yapmadığı. Çünkü biliyorsun ki yaşlı bir araba. Şimdi 2008 bir araba arkadaşlar 14 yaşında mı oluyor? 14 yaşında bir araba oluyor. Burada 14 yaşında bir araba almış olacağız. O yüzden arabada tabii ki motor mekanik bir sıkıntı da çıkabilir. Arabanın kilometresi kaçtı bu arada? 225 binde bir kilometresi varmış. Tamam, şu an için okey, arabayı kapatabilirsin. Bir de arabanın tavanına bakalım. Evet, bunlar kir mi? Evet, bunlar kirmiş, tamam. Hafif boya soyulmaları var. Tavanda boya yok. Zaten tavanda boya olsa olmazdı. Tatsız olurdu. Araba üzerindeki boya adına genel olarak yıpranmış diyebilirim.
Kaporta, evet, kaportasında bizde sıkıntı var.
Bir kaporta boya istiyor. Orijinal parçaları sadece arka iki kapı boyalı, sol çamurlu kısmı boyalı. Arabada değişen var mıydı?
Değişen yok.
Hiç değişen yok. Arabada arkadaşlar 3 parça boyamız var. Bunu da bir parça boyadan sayacağım Mustafa. Arabada 4 parça boyanması gereken en azından yerimiz var diyeyim. Genel olarak da komple bir kaporta boya istiyor. Ama tabii ki biz bu arabayı komple bir kaporta boya sokmayacağız. Sonra araba taklama attı derler. Arabanın öyle bir durumu yok. Mahallede kaldığı için de böyle şeyler oluyor.
Biraz aynen.
Çocuk çiziyor, araba yanaşırken vuruyor falan fistan yani.
Çoluk aynen.
Arabanın içine de bakalım. Arabanın dış kaportası benim için şu an okey. Arabada çelik jantın da var. Motordan da herhangi bir aptallaşma sesi duymadım. Tabii bir kullanırsak çok daha içimize siner.
Sıkıntı yok tabii.
Eğer anlaşırsak saat geç oldu. Yarın sabah müsait olursan bir ekspertize sokarız. Arabayı beğenirsen ben burada kaporasını vereceğim.
Tamam.
Arabanın içine bakalım bir. Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, biniyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Arabanın içine bakalım hep beraber. Arabamızın şöyle kilometresini göstereyim. 227.203 kilometrede. Arabamızda 5 ileri bir şanzıman var. Şöyle 5 ileri manuel bir şanzımanımız var. Şöyle bırakalım. Tamam. Arabada elektrik olarak çalışmayan aksam var mıydı?
Yok, her şey çalışıyor sıkıntısız bir şekilde.
Anladım. Arabamızda otomatik far var. Bu arada böyle şeyler görmek mutlu ediyor bizi 2008 arabalarda.
Evet.
Hız sabitlememiz de var, doğru mu?
Doğrudur. 2008'in en full serisi.
Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Buradan da hız sabitlememizin tuşlarını görebiliyorsunuz. Şuradan da sesleri falan arttırabildiğimiz tuşlar var. Şöyle bir bakalım, sileceklere mileceklere çalışmayan bir şey var mı? Bir arabaya bir kontak vereyim. Mazotu öldürmüşüz. Herhalde arabanın satılacağı önceden de belliydi.
Yok, çok aşırı bir şekilde kullanılmadığı için çok fazla benzin almıyorlar.
Anladım. Sinyallerimizi de veriyoruz. Uzunlar çalışıyor. Farlar halojen. Olur o kadar. Evet, multimedyamızın tuşları bugüne kadar gelebilmiş. Açıkçası bunu gördüğüme çok mutlu oldum. Normalde biliyorsunuz arkadaşlar, bu arabada multimedya tuşları direkt silinmeye başlıyor. Arabamızın şurada kullanılan plastiği nispeten yumuşak ama genel olarak arabada kullanılan plastiğin çok kaliteli olduğunu söyleyemem.
Sen de bizim arabayı iyice öldürdün ya.
Aslında arabanı öldürmedim. Ben dedim yani videonun başında dedim. 2008 model bir araba. Zaten bu arabadan ben Ferrari performansı beklemiyorum.
Tabii ki de beklenmez ama yani sonuçta 2008 model.
Tamam, 2008 model.
Bütçe dostu aile arabası.
Zaten öyle, zaten öyle. Zaten bu arabayı beğenmesem, almak gibi bir derdim olmasa bu gecenin vaktinde buraya kadar gelmezdim. Arabanın şahsında konuşuyorum. Senin şahsında hiçbir şey söylemiyorum zaten. Tamam, araba şu an için içeriden de okey. Bir vaktin olursa bir yürüyüşüne bakalım mı?
Tabii tabii, sıkıntı yok.
Sen de yanıma bin. Şimdi özel bir şey var mı? Şuralara bakabilir miyim?
Yok, boş. Bakabilirsin, sıkıntı yok.
Tamam. Bu kol dayaması orijinalinden mi vardı yoksa sonradan mı taktınız?
Orijinal orijinal. Orijinal.
Anladım.
Dediğim gibi 2008'in en full sunroof hariç her şey var bu arabada.
Sunroof yok. Özellik olarak hız sabitleme var. 4 cam otomatik. Başka neyimiz vardı?
Otomatik far, yağmur sensörü, hız sabitleme, dijital klima, çift yönlü.
Yağmur sensörüm var. Hız sabitlemem var. Dijital klimamız var bu arada, ben bahsetmeyi unuttum. Kliması püfür püfür üflüyor mu? Ne durumdadır?
Sağlam, sıkıntı yok.
Evet. Şu klimalara artık bakmayı huy edinmem lazım. Geçen aldığımız bir arabada klimaya bakmadım. Klimayı tamir ettireceğim diye devir daim falan işin içine girdi de girdi. Gerçekten çok tatsız olmuştu benim adıma. Araban okey. Çalışmayan aksam yok. Muayenesi var. Evet, ışıklarımıza kadar da çalışıyor. Şu şekilde göstereyim. Evet, şu ışığın biri çalışmıyor. Bak buldum, fiyat kıracak bir şey buldum. Bu ışığın biri çalışmıyor. Tamam, anahtarın arabanın üzerinde. Evet arkadaşlar, bunlar birazcık titreşimli çalışıyor tabii ki. Bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Oo, park sensörümüz devreye girdi.
Çalışıyor, aktif.
Bir arkaya yanaşalım mı? Yıkayacak mı bir şey? Evet tamam, çalışıyor, bir sıkıntımız yok. Tabii şirin evlerde olduğumuz için öndeki arabalar müsaade ederse çıkacağız. İlk sahibi misin arabanın?
Biz ikinci sahibi. Bu boya kaporta olayları da zaten aldığımız emekli bir amcamızda olmuş.
Evet, anladım. Özel değilse satma nedenini sorabilir miyim? Bu arada arabanın baskı balatası harika. Büyük ihtimalle yeni elden geçmiş.
Yeni, evet, yeni yaptım.
Harika yani, sıfır gibi. Çok güzel. Ben de manuel arabayı bayağıdır sürmüyorum. Manuel arabayı sürmeyi de bayağı severim. Bu fırsatı da tekrardan yakalamış olduk. Şöyle sen bana tarif et, ileriden bir yerden tekrar buraya çıkalım. Burası çok kalabalık değil mi ya? Nasıl idare ediyorsun? Ben de İstanbul'un kalabalık bir tarafında oturuyorum ama burası bir insanüstü kalabalık sanki.
Bugün burada halk pazarı olduğu için biraz fazla kalabalık.
Öyle mi diyorsun? Valla arabanda herhangi bir ses, amortisörlerinde gacırdama, gucurdama, balatalarında özellikle bol debriyaj, bol fren şeklinde gidiyorum ki Arabanın bir yerinde bir ses varsa duyalım diye. Arabanı biraz yoruyorum yani ama ciddi alıcı olarak geldim o yüzden.
Ya estağfurullah, ne demek, sıkıntı yok. Sonuçta alıcı olarak her şeyi kontrol etmen gerekiyor.
Eyvallah, sağ olasın. Yani ben bu konuda anlayışlı davrandığın için teşekkür ediyorum. Çünkü en kötü araba biliyorsun 150 bin liradan başlıyor. Yani içine girebileceğimiz bir araba. Yani öyle bir para bağladıktan sonra da insan istiyor ki arabanın her şeyine bakayım.
Sağdan gidelim.
Aklımda bir kalmasın bir şey.
Tabii yani biz de arkamızdan kötü mal sattı dedirtmeyelim kendimize.
Yok demeyiz zaten öyle bir şey. Kötü bir malı biz almayız zaten. Ha, arabanın yürüyüşünde ben beğendim, açık konuşayım. Yani çok vitesi peyderpey atma fırsatı bulamadık. Bulamayız da zaten büyük ihtimalle.
Bugün biraz kalabalık olduğu için evet.
Dediğim gibi yarın bir ekspertize de sokalım. 4 parça boya dedim arabana. Sen fiyatta bize ne kadar yardımcı olacaksın? Bu arada arkadaşlar konuştuğumuz fiyat 170 istiyorsun.
Ben 170 istiyorum.
Şimdi 170 çok kötü bir başlangıç değil, önce onu söyleyeyim. Ama arabanda gerçekten masraf isteyen yerler var. Sen de biliyorsun arabanın kaportası gerçekten masraf istiyor. Ki yaptırmadan satma gibi bir lüksüm yok yani. Hani bu kaportada bu arabayı gerçekten satarken çok zorlanırım. Arabanın her yerinde vuruk izleri var. Yani sen bize birazcık yardımcı ol. Biz de bu arabayı alma niyetiyle geldik. Ben çok da fazla lafı gevelemeyeyim, kafamdakini söyleyeyim mi?
Olur.
Direkt ben sana bu arabanın kaportasını vereyim. 150 bin liraya sıkışalım.
El sıkışalım ama 150 milyar olmaz yani.
Senin kafanda olan ne? Bize biraz yardımcı olsan.
Yani
Ya ben de bu işin ticaretini yapıyorum. Hani esnafa biter fiyatın ne olur?
doğrudur. En son yapabileceğim 165.
İnan, inan yardımcı olmuyorsun.
Ondan aşağısı da kurtarmıyor.
Buradan mı gidiyorduk?
Düz devam edelim.
Düz mü gidiyorduk? Evet, sağdaki arabayı da bozduk bu vesileyle. Biraz daha yardımcı ol ya. Hani akşam pazarı diyelim.
Dediğim gibi.
Normalde arabalar bak bu saatte gelip bakmayız. Sen bize bir akşam pazarı yardımcı olman lazım.
Ben yardımcı olmaya çalışayım ama kaportadan zaten arabayı öldürdü. Fiyattan da fiyat
Kaportadan arabayı öldürmedim. Kaportası arabanın kötü zaten. Hani sen bu arabanın kaportasına iyi diyorsan.
yok, ben iyi demiyorum.
Ama bak emin ol ki ben senin dediğin paralara satabilirsem satarım. Yani bu işten benim biraz para kazanmam lazım. Eğer düşünüyorsan sadece, ben sana arabanı illa bu paraya sat demiyorum. Eğer düşünüyorsan anahtar bende kalsın. Ben sana güzellik de yapayım. Bak normalde bu parayı alma gibi niyetim yoktu. Açık konuşayım, videonun başında da söyledim. 150 bin liraya almak gibi niyetim vardı. Ama ben seni de üzmek istemiyorum. Gerçekten sağ olasın. Videoya konuştum, videoya konuk oldun.
Ya ne demek, estağfurullah.
155 bin liraya ben şimdi sana kaporanı atıyorum.
100, 165'e anlaşalım biz bunu.
Yok yok, 155 bin liraya kaporanı atıyorum. Burada da bir dost kazanmış oluyorum. Şirin evlerde de bir ayağımız oluyor.
Eyvallah. Biz her zaman bekleriz ama yani 155 milyar çok düşük bir rakam.
Eyvallah. Yok yok. Güzel rakam verdim. Güzel rakam vermedim mi arkadaşlar? Bir şey söyleyin ya. Bak bunlar da güzel fiyat verdi diyor.
Sol tarafı kapının boyanması gerekiyor.
Bak doğru, bir de masrafı var yani, hani görünen masrafının dışında benim direkt alır almaz sol kapıyı boyatmam lazım. Bir boya olmuş 2000 liraya. Oralardan başlıyor yani. Evet, 155 bin liraya şey yapalım ya. Akşam pazarı, hadi birbirimizi yormayalım.
Ben dediğim gibi el sıkışalım ama yani
Sen de ama biraz yardımcı ol ya.
yardımcı olmaya çalışıyorum ama 160.
Hadi ben de elimi koyayım.
Hadi hadi, o da elini uzattı bak. Hadi Voltran 155 bin.
İyi tamam.
155 bin.
Tamam, 155 bin. Hayırlı uğurlu olsun. Senden bir ricam, o konuştuğumuz telefon numarasını IBAN at. Ben sana hemen bir kapora yollayayım.
Tamam.
Arkadaşlar araç ticaretimiz başarıyla son bulmuştur. Bugün zaten inanır mısın Mustafa, Allah seni inandırsın. Buraya gelirken dedim ki ya bu arabayı alacağım galiba. İçimde öyle bir his var. Sağ olsun Mustafa da bize fiyatta yardımcı oldu. Beraber bir yemek yiyelim. Ciğer sever misin?
Severim.
Ben de burada bir ciğerci biliyorum ki hep beraber bir ciğer yemeye gidelim. Zaten kalabalık geldik biz. Kamera arkasında da bazı insanlar var. Bazı insanlar dedim, kusura bakmayın.
Kamera arkasında da bizim canımız ciğerimiz dostlarımız var. Hep beraber bir ciğer yiyelim. Arabanın anahtarını vereyim. Zaten kaporanı sana attım. Yarın sabah noter diyelim mi? Saat 12 uygun mudur? Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Ford Focus Ghia 2008 model gırtlak dolu paketi. Küçük Burjuvazi ailesine hayırlı olsun. Tabii ki de Mustafa'ya da para hayırlı olsun. İyi hissettirdi bu arabayı almak bana. Eski günlerden adeta bir hatırlatma, bir nostalji rüzgarı. Beni çok mutlu etti. Arabayı da bize sattığın için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Her zaman Halkalı'da da kardeşlerim var bundan sonra.
Hayrına teşekkür ederim.
Unutma. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşeceğiz arkadaşlar. Aldığımız arabalardan ilk önce siz haberdar olmak istiyorsanız yanda çıkan Instagram hesaplarından bizi takip edebilirsiniz. Dediğim gibi bilgisayar çekişi söz vermiştim. Onu da bu hafta içinde gerçekleştireceğim. Onun için de Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Oradan duyuracağım. Son bir şey demek istiyor musun videoya? Son bir şey.
Yok.
Takipçilerimize.
Her şey için teşekkür ederiz. Küçük Burjuvazi kanalını takip etmeyi unutmayın.
Beni kırabilirsiniz ama Mustafa'yı asla diyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.